Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro başlıyor.
Nemaze TV'den hepinize merhabalar. Bugün NEMAZEFLİX'i ele alacağız. İlk maddemiz ile hemen başlayalım. 1. İnternet dizisi sektörünün ülkemizdeki gidişatına kendimize ufak bir göz gezdirelim.
Arkadaşlar, internet üzerinde çok para varmış, doğru mu?
Doğru patron.
O zaman açıklıyorum. Karşınızda NEMAZEFLİX.
Evet. Wow! Bravo, bravo.
Oha! Sonunda kaliteli içerikler mi üreteceğiz?
Yo.
Ne yapacağız peki?
Sen bunun kusuruna bakma patron.
Öyle Flix milix ekledi, sonunda bir şey olacak zannetti herhalde kaliteli maliteli.
Kızım, kaliteli işler yapacağız fakat devam etsen satılmış.
Devam edeyim. Kaliteli içerikler yapmak istiyoruz ancak halkımız bilgilendirici, bilinçlendirici şeyleri pek sevmiyor. O yüzden düşük bütçeyle, kısıtlı imkanlarla kaliteli içerikler yapacağız.
Şimdi diyecek ki pek sevilmiyorsa niye yapıyoruz bunları ya? Değil mi? Öyle diyecek.
Ha.
Sen ne diyeceksin peki oğlum dediğinde?
O dedikten sonra ben ne diyeceğim biliyor musun?
Bilmiyorum, dinlersin.
Bu televizyon şeyi yani para nerede? Biz orada. Yani biz böyle bir şey mi sanatsal bir şey yok hiç ben değil mi patron? Ne öyle şeyler ya öyle? Ha?
Ha yine para için yapacağız, toplum yararı için değil.
Evet.
Evet.
Evet, devam edeyim. Rating için, halkın bizi izlemeye devam edebilmesi için, halkın sevdiği ama halkı sevmeyen fenomenleri, internet fenomenlerini, egolundan kişiliği çürümüş insanları ve iyi işler yapmasına rağmen kötü bir iş geçmişi olmasa bile insanlar umursamayan kişileri kullanacağız. Film ekibimize toplayacağız ve bunlardan harika müthiş reytingler alan filmler çekeceğiz.
Bu sayede ne olacak biliyor musun?
Ne olacak patron?
Ne olacak patron?
Bizi izleyerek büyüyecekler. Herkes, çoluk, çocuk, çocuk. Onlar kötü büyüyecek, bizi izleyecek, para kazanacağız. Onlar büyüyünce ise bizi izlemeye devam edecek. Bu sayede geleceğe yatırım yapmış olacağız.
Çok iyi patron.
Geleceğe yatırım yapmış olacağız.
Bravo bravo.
Harika fikir, harika fikir.
Doğru mu?
Ama bütçemiz ne olacak patron?
Aa evet, bütçemiz ne olacak?
Aynen, en önemli konu o zaten.
Tam da benim aklımda bir şey yok.
Açıklıyorum o zaman.
Açıklayın patron.
Hazır mısınız?
Evet.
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 Kaliteli işler için ayırdığımız bütçe tamı tamına 5 lira.
Oo.
Harika, işte bu. Patron süpersin.
Adamsın.
Asabını bil.
Tamam.
Bir daha bana adam sen deme.
Patron.
Aa!
Kaşını da düzelt.
Elle lan bana.
Ah patron, sakalım bozuldu.
Kalitesiz.
Evet.
Gülme lan sen de. Kalitesiz işler için ayırdığımız bütçe tamı tamına 765 milyon lira.
Oo.
Harikasın Her zamanki gibisin, işte bu be. Bravo.
Esma gel buraya.
İşte bu.
Dur.
İşte bu. Buyurun patron.
Sen niye kızdın bakayım sen diyor öyle?
Patron. Hoş bulmadığım için.
Ne yaşmıyorsun kızım sen?
Kalitesiz içeriklere ayırdığımız bütçeyi dedim patron.
Yanaş. Bir daha patronuna atar yapma, tamam mı?
Tamam patron.
Patron bu daha yeni geldi, hiçbir şey bilmiyor ya.
Aaaa!
Gidelim de kalitesiz şeyler çekelim. İzlenmeye devam edelim. İşte bu kadar.
2. Yapılan işlerden bazılarına bakalım.
Sanığın 15 ayrı cinayet, 7,5 adam yaralama, 4 kadına şiddet, 3 taciz tecavüz ve 2 hırsızlık suçu bulunmaktadır. Doğruluyor musun Bay Sanık?
Ha doğruluyorum, ne olacak?
Sanık suçunu itiraf etti, gereği düşünüldü. Sanığın 4,5 yıl.
Şşş, sen dur, sen bana ceza vermezsin hakkım hanım.
Sen nasıl benimle böyle konuşursun?
Konuşurum ne olacak çünkü ben asabi bir kekoyum, hep böyle şeyler yaparım ha. Ne?
Yani?
Ne yani, şu an dizi çekimindeyiz ve ben sana atar gider yapacağım. Ondan sonra sen de beni delikanlı zannedeceksin ve serbest bırakacaksın. Bizi izleyen seyirci bana özenecek ve benim gibi olmaya çalışacak. Sonra suça meyilli kişiler olarak büyüyüp topluma zarar verecekler. Anlatabiliyor muyum daha iyi? Ha, bak hepimiz anlıyoruz. Sen niye anlamıyorsun Hakkım Hanım?
Gereği düşünüldü. Dizi çekiminde olduğumuzdan, delil yetersizliğinden ve sanığın dizinin ilerleyen bölümlerinde tekrar karşıma geldiğinde daha az asabi olma istemiyle beraatine karar verilmiştir.
Ha. Eyvallah kral. Hadi ciao. Ben bir 3-5 suç işleyip tekrar döneyim ha Hakkım Hanım.
Artist ne arar la pazarda?
Artistlerin mekanı burası değil. Nemaze TV skeçleri artistlerin mekanı. Gel dayıcım gel.
Ne oldu hocam, niye beni çağırdın ha?
Oğlum bıktım artık bu yaptıklarından.
Yine ne yapmışım?
Derste öğretmenini tehdit etmişsin. Bu nasıl iş ya?
Ha, o da benim telefonla oynamama izin verecekti. Kupon yapıyordum hocam. Aston Villa'ya bastım geçen de yaktık ya.
Çok kızdım ama.
Vallahi.
Çok kızdım ama lütfen bir daha olmasın. Bu kaç oldu oğlum yaptıkların?
Ha, kanka 5000 6000.
Oldu oldu abi.
Değil mi oldu?
Oldu abi.
5000 6000 civarı.
Tamam evladım. Peki sen niye durumu kötü olan arkadaşlarına destek olmak yerine onları aşağılıyorsun?
Vallahi iyi ki ne yapmışım ha hocam. O da fakir olmasaymış. İyi ki ne arabadan öyle geçtim de çamurlu su yüzüne fırlattım ha.
Ama oğlum olmaz ki böyle. Bıktım artık seni uyarmaktan. Hemen gidip arkadaşlarından özür diliyorsun.
Özür mü özür dilemiyorum. Siktirin gidin. Kapat deli.
İnternet dizi sektöründe yapılan diziler ve internet dizilerinde gereksiz baskının az olması çok iyi bir şey. Fakat bu olayı abartıp insanları, özellikle küçüklerimizi kötü yönde etkileyecek, onları suça teşvik edecek işler yapmak saygısızlığı, terbiyesizliği, basit ve havalı bir eylem gibi gösterip bunu halkın gözünde normalleştirmek saygısızlığın, terbiyesizliğin son noktası sevgili izleyen. Elinizde bu kadar imkan varken, neden daha iyisini yapmak varken insanları kötü yönlendiriyorsunuz ya? Elimizde özgür medya varken neden fikirlerimizi yaymak yerine bu tür işler yapıyorsunuz? Ya biz kolaya kaçmak için değil, zoru başarmak için buradayız. İşte bu yüzden daha iyi, daha özgür internet dizileri için, daha temiz yarınlar için, objektif bir medya için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Nemaze TV'nin bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde izahı olmayan şeylerin mizahını yapmak üzere. Esen kalın.
Kalemi tutun hadi, parodi hazır değil mi? Sanatı yapan bilir, yalakalar sustu değil mi? Diziler trajedi, fenomen olur biri. 3, 2, 1 deyip kayıt verin olur hadi. Komedi hayat ne ki, gördüklerine inanma. Yapıcı değil yıkıcı olur, reyting denen palavra. Biz mi dalga geçtik, hepsi dizilmişler sırayla. Biz mi dedik yapın tutar belki filmin parayla. Akışa sürüklenen TV'lerde yayında. Saçma sapan finallerle 10 bölümden sonlara. Fikir üretmekten aciz, çalmak kolay zorlama. Akıl akıldan üstündü, şimdi gençlik firarda. Zamanı büküyoruz, yönetmeni burada.